KILIÇDAROĞLU'NDAN gündem değerlendirmesi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Yeniden evlere ateş düşüyor. Şimdi terör bağlamında Sayın Cumhurbaşkanı sanki hiçbir işi yokmuş gibi C H P'yi suçluyor. Şimdi ben vatandaşlarımın vicdanına sesleniyorum. Bu ülkeyi kim yönetiyor? Ben mi yönetiyorum? Ben yönetiyorsam bütün bu sorumlulukları almaya hazırım. Ben yönetmiyorsam e, bu sorumlulukları birisinin alması lazım. Kim o? Neden bizi suçluyor? Kendisine söylediğimiz zaman, siz P K K ile masaya oturuyorsunuz dediği zaman, dediğimiz zaman dedi ki bunu söyleyen şerefsizdir. Masaya oturdukları çıktı mı ortaya? Çıktı. İmralı'da masa kurdukları ortaya çıktı mı? Çıktı. Şimdi ben dönüp Sayın Cumhurbaşkanı'na şu soruyu sormak istiyorum. O şerefsiz dediğiniz adam kim? Kim o şerefsiz dediğiniz adam? Ben miyim yoksa kendisi mi? Nasıl böyle bir suçlama yapabilir? C H P'yi terör konusunda suçlamak için aklını peynir ekmekle yemek gerekir. Böyle bir şey olabilir mi? Düşünün. Kentler silah deposu haline getiriliyor. Silah deposu haline getiriliyor. Valilere aman bunlara dokunmayın diye talimatı ben mi verdim? Bunlar talimat vermediler mi? Terör örgütünü açıkça yardım ve yataklık yapanlar bunlar değil mi? Öcalan'a övgüler düzenler bunlar değil mi? Şimdi kalkmışlar bütün başarısızlıklarını kapatmak için C H P'yi suçluyorlar. Ya C H P ülkeyi yönetmiyor. Yöneten sizsiniz. Neden bizi suçluyorsunuz? Hangi gerekçeyle bizi suçluyorsunuz? Akıl var, mantık var.